Yaşam koşulları, sağlıksız beslenme çocuk sahibi olmayı zorlaştırıyor. Anne olmak isteyenler dikkat. Çünkü hamile kalma şansını arttıran besinlerin listesi hazırlandı. Gelin birlikte bakalım.
Geçmiş yıllara oranla gebe kalabilme oranlarımız azaldı.
Kaç çocuğunuz var?
Bir.
Kolay oldu mu?
Hayır.
Vallahi anne olmayı ben de istiyorum.
Üreme sağlığımız bozuldu, anne olmak zorlaştı. Şebnem Hanım sekiz aylık hamile ama bilimsel verilere göre günümüzde her yedi kadından biri hamile kalmakta güçlük çekiyor.
Muhtemelen beslenmemizden, çok yapay ve suni şeylerle besleniyoruz.
Harvard Üniversitesi'nin araştırmasına göre doğru beslenme ve hayat tarzının düzelmesi anne olma ihtimalini yüzde yetmiş arttırıyor.
Bütün araştırmalarda bu şekilde doğru beslenerek gebe kalma şansımızı ciddi anlamda arttırıyoruz.
İşte anne adayları için hamile kalma ihtimalini arttıran yiyecek önerileri. Uzmanlar diyor ki bu masadaki besinler bir yana, zeytinyağları bir yana.
Bitkisel yağlar özellikle hayvansal yağlara göre bizim için çok önem arz ediyor. Tercihimiz mutlaka bitkisel yağdan yana olmak zorunda.
Kış sofralarının vazgeçilmezi kuru fasulye hamile kalmak isteyen annelere de öneriliyor.
Kuru fasulye ve mercimek zengin B vitamini içeriği, zengin lif içeriği ve zengin protein içeriğiyle e, gebe kalmak isteyen e, annelerimizin ve babalarımızın e, doğru beslenmesi açısından önerdiğimiz yiyecekler.
Meyvelerden bol C vitamini barındırmasıyla nar, yüksek oranda folik asit, E vitamini ve mineraller barındırmasıyla da avokado öne geçiyor.
Ceviz ve bademin antioksidan özelliği diğer kuru yemişlere göre daha yüksek.
Anne ve baba olmak isteyenlere sebzelerdense patates, havuç, lahana ve yeşil yapraklı olanları öneriliyor.
Evet, son dönemde bizim favori e, besinlerimizden bir tanesi zerdeçal içerdiği zengin C vitamini, E vitamini ve folik asitle gündemimize geldi.